Ediyordu. Okurken sadece evet der gibi hafifçe kafasını salladı. Dedem durdu. Donuk gözlerle baktı. Bir anda ağzını açtı. Tek bir kelime duyduk. Bu son sözleriydi. Rukiye, yardım et. Dedemin ağzından çamur, balçık çıkmaya başladı. Kusmuyordu. Ağzından hiç durmadan ama hiç durmadan balçıklar boşalıyordu. Yere avuç avuç düşen balçıklara gözüm takıldı. Çamurun içinde irili ufaklı solucan ve yılanlar vardı. Bu kabus diye düşündüm. Öyle olmalıydı. Kötü bir rüya görüyordum. Anne diye bağırdım, yılanları göstererek. Annem bana döndü. Senin burada ne işin var? Sana odadan çıkma demedim mi? Dedi. Allah'ım, uyanmak istiyorum. Ne olur uyanayım diye dua etmeye başladım. Ama olmuyordu. Çünkü bu bir kabus ya da rüya değildi. Dedemin titreyişlerini, çırpınmalarını hatırlıyorum. Nefes alamıyordu artık. Öyle çok balçık geliyordu ki nefes alması imkansızlaşmıştı. Dedem olduğu yere bir kütük gibi yığıldı. Babam ağlayarak yere çöktü. Annem saçlarını yoluyordu. Babaannem ise kendinden geçmiş ona dedem ruhunu teslim etti. Annem beni hızlıca alıp odaya götürdü. Bak, bunu görmemen lazım. Lütfen, sakın ama sakın odandan çıkma dedi. Odada buzlu camın arkasındaydım. Hiçbir şey göremiyordum. Görmek de istemiyordum aslında. Babaannem değişik bir ses tonu ile Arapça bir şeyler söylemeye başladı. Salonda inanılmaz bir uğultu, rüzgar sesi ve dipten gelen çığlıklar duyuyordum. Korkudan kapıyı açıp bakamadım. Niyetim de yoktu işin gerçeği. Sesler bir anda kesildi. Ölüm sessizliği derler ya, onu tam anlamıyla yaşadım. Merak kötü bir şey. İçimi kemiriyordu. Kapıyı araladım. Salonda çarşafın üstünde dedem yatıyordu. Ayak ucunda babaannem bir şeyler okumaya, bir şeyler söylemeye devam ediyordu. Başucunda babam dua ediyordu. Annem ise koltukta öylece dedeme bakıyordu. Her yer Tertemizdi. Ne balçık, ne çamur, ne solucan, ne de yılanlar. Dedem çırılçıplaktı. İnanılmaz ama o da temizdi. Öylece yatıyordu. Babaannem, kızım çarşaf getir. Dedemin üstünü kapat. Kürşat, sen de ip getir. Babanın çenesini bağlayalım dedi. Bir de bıçak getir. Karnına koyalım şişmesin ceset dedi. Dedem resmen ölmüştü. Ertesi gün gelenlere kalp krizi dediler. Anneme niye yalan söylüyoruz ki dedim. Annem, yalanlar bazen insanların duymak istediği doğrulardır dedi. Aradan kaç ay geçti, dedem öldükten sonra bilmiyorum ama artık ben korkudan babaannemle yatıyordum. Bir gece annem odamıza geldi. Anne kalk, geldiler dedi. Babaannem nasıl geldiler? Bitti artık. Bitmesi lazım bunun dedi. Apar topar kalktık yataktan. Babaannem önde, annem yanında, ben de arkalarında babamın yanına doğru gidiyorduk. Yatak odasının önünde durdum. Çünkü o gördüklerimden sonra içeri girmem imkansızdı. Yatak tamamen çamur ve balçıkla kaplıydı. Yine her yerinde yılanlar vardı. Babamın burnundan solucan çıktığını gördüğümde kustuğumu hatırlıyorum. Babaannem abdest almam lazım diye bağırdı. Abdestini aldı, tesbihini ve Kur'an'ı alarak odaya geldi. Kur'an okumaya başladı. Yılanlar o okudukça yavaşça çekildi. Çamur, balçık ve babam kaldı. Anneme Kürşat'ın koluna gir, banyoya gidin diye bağırdı. Annem babamı yataktan kaldırıp götürdü. Babaannem odanın kapısını kapattı. Ben yine bir şey göremiyordum. Ama sorun değildi. Gördüklerim zaten fazlasıyla yetiyordu. Çamur, böyle cıvık cıvık. Banyoya doğru gittim. Babamın ayak izleriydi bunlar. Kapının yanında durdum. Tek gözümle çaktırmadan banyoya bakıyordum. Annem leğeni çıkartmış. Bu sefer babam